Sevgili gençler merhabalar hepinize. Endemik ve Supara yayınlarından seçmiş olduğum 4 tane sorunun çözümünü bu videoda yapmaya çalışacağım sizlere. Şimdi birinci sorumuz binom açılımıyla alakalı bir soru. Şimdi n pozitif tam sayı olmak üzere x artı 1 üzeri n ifadesinin açılımındaki terimlerin katsayılarından bir A kümesi oluşturuluyor. A kümesinin eleman sayısı 4 olduğuna göre bu açılımdaki x kareli terimin katsayısını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi x kareli terimin katsayısını sorduğu için demek ki burada n birden fazla değer alacak. Şimdi nasıl oluyor da A kümesini oluşturduğum zaman 4 tane elemanı oluyor. Şimdi ben burada n'yi bir tahmin etmeye çalışayım. Şimdi bunun katsayıları bildiğimiz üzere Hayyam üçgeninin katsayılarıdır, değil mi? Yani Hayyam üçgenini yaptığımız zaman nerede 4 tane olduğunu da bulabiliriz. Mesela şöyle yapalım. Şuraya 1, 1 diyelim. Şuraya 1, 1 diyelim. Şuraya 1. Şunların toplamı 2 olsun. Şu 1 olsun. Şuraya 1 diyeyim. Şunların toplamı 3 olsun. Şunların toplamı 3 olsun. Şuraya 1 diyeyim. Şuraya 1 dedikten sonra şurası 4, şurası 6, şurası 4, şurası 1. Yani Hayyam üçgenini çizmeye, yazmaya çalışıyorum. Bak görüldüğü üzere burada 1, 2, 3 tane farklı eleman var, değil mi? Hala 4'e ulaşamadım. O zaman şuraya 1 diyeyim. Şuraya 5 diyeyim. Şuraya 10 diyeyim. Şuraya da 10 diyeyim. Şuraya da 5 diyeyim. Şuraya da 1 diyeyim. Bakalım buraya. Bak burada da 1, 2, 3 tane farklı eleman oldu. Olmadı. Şuraya 1 yazarsam şuraya 6. Şunları topladığım zaman 15. Şunları topladığım zaman 20. Şunları topladığım zaman 25. Şunları topladığım zaman 6, 1. Bakalım burada bir şeyler oldu mu? Bak 1, 6, 15, 20. Ve sonra terse dönmeye başlıyor, değil mi? Yani bak burada 4 tane farklı katsayıyı bulabildim. Sonra bir daha bir gelelim. Bakalım 7'de ne var? 1, şunları topladım 7. Şunları topladım 21. Şunları topladım 35. Şunları topladım 45. Şunları topladım. Pardon, şunları topladım 21'di. Şurası 15 olacak herhalde arkadaşlar. 25 yazmışım. 15 daha 15. Şunları topladım 21. Şunları topladım 7. Şurası da 1. Şimdi buraya bakalım. 1, 7, 21, 35. Şurası 15 olacağı için şurası da 35 olacak. Bak yine burada da 4 tane farklı eleman geldi. Bir de bir alt satırı daha inceleyelim. 1, 8, 28. Şurası 56. Şurası 70. Şurası yine 56. Şurası 28. Şurası 8. Şurası 1. 1, 2, 3, 4, 5. Bak artık burada 5 tane farklı el katsayı olmaya başladı. Yani 5 elemanlı olmaya başladı. O zaman şu ve şu, değil mi? O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi. Yani burada n sayımız 6 olabiliyormuş. Değil mi?
Ya da 7'nin sıfırlısı, 7'nin birlisi, 7'nin ikilisi diye n sayımız bir 6 olabiliyormuş, bir de 7 olabiliyormuş diye söyleyebiliriz. Tamam. Ne diyor? X kareli terimin katsayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bir soru sormuş. Mesela şuradan söyleyebiliriz değil mi? Mesela istersek açalım. 6 oldu ya. Mesela şimdi x kareli terim nasıl yazılıyordu arkadaşlar? X artı 1'in 6. kuvvetini açmaya kalksak, x artı 1'in 6. kuvvetini açmaya kalksak şöyle yapıyorduk değil mi? 6'nın dörtlüsü çarpı x kare. Farkları buraya yazılıyordu. Alttaki de 1'in üstüne yazılıyordu. Mesela böyle bir yazım olabilir. Şimdi 6'nın dörtlüsü buradan bakabiliriz. Bak 6'nın sıfırlısı, 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi, 6'nın üçlüsü, 6'nın dörtlüsü 15 gelecekmiş. Demek ki bu 15x kare olacaktır. Bir de x artı 1'in 7. kuvvetine bakalım. Bu da x kareli olacağı için bu da 7'nin beşlisi çarpı x kare çarpı 1 üzeri 5. 7'nin beşlisi şuradan sayabiliriz. 7'nin yedilisi, 7'nin altılısı, 7'nin beşlisi. Bu da 21 yapacakmış. 21x kare. Bunları topladığımız zaman 15x kare artı 21x karenin biz 36x kare olduğunu görebiliriz. Cevabımız 36'dır. Hakikaten çok güzel kurgulanmış bir soru arkadaşlar. Yani binom olasılığı, binom açılımından nasıl güzel soru yazılıra adeta bir örnek. Şimdi geldim ikinci soruya. Aşağıda boyu logaritma 2 tabanında 24 metre olan bir tahta ve bu tahtayı iki eşit parçaya ayırmak için kullanılan şerit testere gösterilmiştir. Tamam, bir kurgu var burada. Gelelim buraya. Testere birim zamanda tahtanın eşit uzunluktaki kısmını kesebilmektedir. Tamam. Tahta sol tarafından başlanarak doğrusal bir şekilde şerit testereyle 2 dakika boyunca kesildiğinde yukarıdaki gösterildiği gibi logaritma 2 tabanında 6 metre uzunluktaki kısmına kadar kesilmiş oluyor. Yani şuraya kadar kesilmiş oluyor. Yani şurada bir x metrelik bir kesinti var değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? X artı logaritma 2 tabanında 6'lık yaptığım zaman, bu kadar kestiğim zaman tahtanın boyu da logaritma 2 tabanında 24 oluyormuş. Şimdi biz burada bir x'i bulmaya çalışayım. Şunu bir karşıya atalım. Eksi logaritma 2 tabanında 6. O zaman x eşittir logaritma 2 tabanında 4. Bu ne yapıyor? Bu da 2. Yani ne diyor? 2 dakika boyunca 2 dakikada 2 dakikada 2 metre kesiyormuş arkadaşlar. O zaman 1 dakikada 1 metre kesecektir. Şimdi gelelim buraya. Tahtanın tamamen iki parçaya ayrılabilmesi için testere tam sayı olarak en az kaç dakika daha çalıştırılmalıdır? Şimdi geldik burada bak logaritma 2 tabanında 6'lık bir kısım var değil mi burada? Şimdi 1 dakikada 1 metre kesiyorsa acaba bunun hangi aralıkta olduğunu bulmak mantıklı olur. Yani logaritma 2 tabanında 6. Mesela ben buna a dersem buradan 2 üzeri a eşittir 6 değil mi? Şimdi buradaki 2 koysam A yerine az gelecek. 3 koysam çok gelecek. Yani 2 ile 3 arasındadır. Şimdi tamamen iki parçaya ayrılabilmesi için. Şimdi ben 2 dakika kadar bunu şey yaparsam, kesersem miktarı az kalacak değil mi? Yani logaritma 2 tabanında yani 2 metre kadar kesecek, az kalacak. O zaman tam sayı olarak en az 3 dakika bunu kesmeliyim ki yani artık buradan 3 dakika çok gelecek ama en azından kesmesini bitirecek. Tamam mı? Geldim 3. soruya. Evet, burada da bir modelleme var arkadaşlar. Bu da bir parabol sorusu. Aşağıda bir belediye ekibinin yer altından geçen ve yer düzlemine paralel bir şekilde döşenmiş olan bir su borusuna bakım yaptığı alanın kesiti bir koordinat düzleminde modellenmiştir. Ekip boruya ulaşmak için tepe noktası su borusuna temas eden parabol şeklindeki bir bölgeyi kazmış. Yani şurayı diyor. Ve bu bölgeden çıkan toprak harfiyatının sınırını bir parabol oluşturacak şekilde kazdığı bölgenin yanında biriktirmiştir. Yani burada biriktirmiş. Tamam. C, E ve D noktaları x ekseni üzerinde olmak üzere. Şimdi bir kez burası başlangıç noktası olduğu için burası 0 değil mi arkadaşlar? Şimdi x kare eksi 4x'i 0'a eşitlediğim zaman x parantezinde x eksi 4 eşittir 0 yapacak zaten. Buradan x ya 0 gelecek ya da 4 gelecek. 0 olduğu yeri bulduk. Burası da 4 olduğu yer. Tamam. Olmak üzere kazılan bölgenin sınırı y eşittir x kare eksi 4x parabolü. Harfiyatın biriktirildiği bölgenin sınırı da 16x eksi x kare eksi 60 parabolüdür. Tamam. Kazılan bölgenin tepe noktasının yer düzlemine uzaklığı 8 metre. Yani diyor ki şuranın şu tepe noktasının yer düzlemine olan uzaklığı 8 metre. Şurası 8 metre. Tamam. Şimdi bir de şuradaki kestiği noktaları bulalım. Şimdi bakalım 16x. Şöyle yazayım ben şunu. Eksi x kare artı 16x eksi 60 eşittir 0. Köklerini bulmak için arkadaşlar ben eksiyle çarparım her zaman bunu. Yani eksiden, şuradaki eksiden hoşlanmam. O zaman şunu ne diyelim? 10'a 6 diyelim. Eksiye eksi diyelim. O zaman x ya 10'muş ya da 6'ymış. Ne anlama geliyor? Burada kestiği apsisi 6. Buradaki de 10. Şimdi bunu da bulduk. 8 metre dedik. Buna göre harfiyatın tepe noktası olan B noktasının su borusunun uzaklığı kaç metre? Yani h soruyor. Yani buradan buraya kadarki mesafeyi soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi tepe noktası dediği şey x eşittir r. Yani tepe noktasının apsisi bizim simetri eksenimizdir değil mi? Mesela burada 0 ile 4 tam ortası 2. Şimdi 2'yi ben burada fonksiyonda yerine koyduğum zaman şurada 2 yazalım mesela. Mesela f diyelim ona. F2 diyelim. 4 eksi 8'den eksi 4. Eksi 4 demesi 4 birim aşağı gelmiş. Şimdi biz 4 birim bulduk. O 8 metre demiş. O zaman bizim bir birimimiz onun 2 metresine denk geliyor değil mi? Bunu kullanabilirim. Tamam. Sonra geldim buraya. Şimdi 6 ile 10'un ortası 8'dir. 6 ile 10'un ortası 8'dir. 8'i yerine yazdığımda kaç çıkacak? Ona da G diyelim bakalım. G8.
16 çarpı 8 eksi 64 eksi 60. Burası ne yaptı? 128 eksi 124 değil mi? Bu da 4 birim yaptı. Yani koordinat düzlemindeki birimi kullanıyoruz. Burada 4 birim. Şimdi biz dedik ki bizim bir birimimiz 2 metre ise bu 4 birim çıktıysa o zaman burası da 8 metredir. O zaman burası da 8 metredir. Şuradan 8, 8, 16 metreye denk gelecektir. Tamam. Güzel bir kurgu sorusu olmuş. Evet, dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz bir daire merkezinden iki eş parçaya ayrılıp O1 ve O2 merkezli yarım daireler olarak koordinat düzlemine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yani analitik düzlemde bir dairesel bir soru. Şimdi A noktası 1'e 9 olduğuna göre T teğet noktasıymış. B'nin koordinatları hangisidir diyor. Tamam. Şimdi bu O1 merkez değil mi? Ben şunlara R, R diyeyim hemen. O2 de merkez olduğu için buna da R diyeyim. Sonra şu koordinat düzlemlerini kullanmam lazım. Mesela buradan şuraya bir dikme çektiğim zaman biliyorum ki şuranın uzunluğu 1 olacak. Şimdi buradan da merkezden de şuraya tam buraya T noktasına dikme çekebilirim. Şurasını şöyle çekeyim yine ben. Şimdi burası yarıçap uzunluğu kadar değil mi? Bir birimi buradaysa o zaman burası da R eksi 1 birimdir diyebilirim. Şimdi bakın şuradan şu A noktasından şuraya kadar 9 birim olacak. Çünkü ordinatı. Ve kaça kaç ayrılacak arkadaşlar? Şu 1 ise şurası 2 ise 1'e 2. Yani şurasına 3 dersem şurasına 6 demiş olacağım. Şimdi bak şurada küçük üçgene bakalım. 3 var. R eksi 1 var. R var. Hemen aklıma 3, 4, 5 geliyor. Eğer ben R'ye 5 yazarsam şurası 4 olacak mı? Olacak. Tamam. 3, 4, 5 uydu o zaman. O zaman şuraya da ben 5 yazayım. O zaman şuraya da 5 yazayım. Şimdi burası 9. Burası 15. O zaman şurası kaç? Burası 12 birim oldu. Bak şuradaki 1'i unutmayalım. Aman diyeyim 1. Şimdi ne diyor? B noktasının koordinatları. B noktasının hareketine 0'dan 13 birim sağa gitmiş. Demek ki 13'e 0'dır diyebilirim. Anlaştık mı gençler? Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu soru çözümlerinin faydasını görüyorsunuzdur. Evet, videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Kolay gelsin.